Bolu Kartalkaya Kayak Merkezi'nde Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 78 kişinin hayatını kaybetmesinin ardından Gaziantep'te yangın tüpleri ve yangın söndürme sistemlerine yönelik talepte büyük artış yaşandı. Facianın ardından güvenlik önlemlerini artırmak isteyen vatandaşlar ve işletmeler yangın söndürme ekipmanlarına yöneldi. Üretim yapan firmalar talebe yetişmek için yoğun mesaiye başladı. Gaziantep'teki yangın ekipmanları satan esnaflar son günlerde yoğun bir satış dönemi yaşadıklarını ifade etti.
Kapının oraya indirin. Muhammed, sen de yardımcı ol. Muhammed, yardımcı ol. Veriyoruz. Yangın söndürme cihazları, otomatik söndürme sistemleri, davlumbaz söndürme sistemleri yapıyoruz. Şu anda da malum piyasa durumu biliyorsunuz. Bir Bolu'da elim bir kaza oldu. 78 vatandaşımız vefat etti. Onun vesilesiyle de çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. İnanılmaz derecede. Bizim milletimizi bilirsiniz zaten. Başımıza bir iş gelmeden kesinlikle ne arar ne sorarlar. Şu an yüzlerce görüşme yapıyoruz gün içerisinde. İnanılmaz derecede bir talep var. İnsanlar arayan evimize tüp alalım, arabamıza tüp alalım, binamıza, iş yerimize diye. İnanılmaz derece şu an rağbet var. İnsanlar da keşke insanlar ölmeden böyle bir şey olsaydı maalesef ama şu an genel anlamda çok ciddi derecede bir yoğunluk var piyasalarda. Malum şeydeki olayda, Bolu'daki olayda bir hepimiz medyadan takip ettik. Birebir gidip görmedik ama oradaki algılama sistemlerinin çalışmaması, o yangın merdivenlerindeki olan sorunlar, işte yangın tüplerindeki olan gecikmeler, orada ciddi anlamda sıkıntılar vardı. İnşallah bundan sonra da böyle bir şey olmaz. Belediyelerimiz ciddi şekilde şu an denetlemeler yapıyorlar. Halk otobüslerine gitmişler, onlara tüp mecburiyeti koşmuşlar. Otellerde, binalarda genel anlamda şu an ciddi anlamda bir yoğunluk var. İnşallah böyle bir olayla da bir daha karşılaşmayız. Şimdi yangın tüplerimiz, bunların içerisinde muhteviyatları ve özellikleri vardır. Kullanılan oranlara göre vardır. Ama en kötü ihtimalde 6 ayda bir periyodik kontrollerini yapmaları lazım. Yılda bir yerinde genel kontrollerini yapıp 4 yılda bir tüplerini hiç yoksa dolumlarını yapmaları lazım. Dolumu yapılmayan tüpün herhangi bir geçerliliği de olmaz. Yangın anında faaliyet de göstermez, çalışmaz da.
Biz zaten tedbirimizi alıyorduk. Daha çok tedbir amaçlı yine tedbirlerimizi yapıyoruz. Ve nasıl diyelim, o Bolu'daki çıkan yangından dolayı çok üzüldük ve şöyle ki daha çok tedbir amaçlı güvenlik önlemimizi alıyoruz yani. İşletmemiz var, işletme için alacağız. Zaten vardı işletmemizde tüplerimiz güvenlik amaçlı. Daha çok güvenliği arttırmak için daha çok alacağız.